Sevgili arkadaşlar, birazdan sizlerle evinizde, odanızda süs olarak kullanabileceğiniz bu güzel çiçek çalışmasını yapacağız. Malzemeleri birazdan söylüyorum. Evet, tekrar hepiniz kanala hoş geldiniz. Bunun için herhangi bir daha önce kullanılmış ve atık durumda olan bir tuvalet kağıdı rulosuna ihtiyacımız var. Bir pipet, farklı renklerde boyalar ki bu boya işte sulu boya, pastel boya, akrilik boya, yani evdeki herhangi bir boyanız da olabilir. Tabii boyamızı yapabilmek için fırçamız ve yine temizlemek için suya ihtiyacımız var. Malzemelerinizi toplayıp hemen çalışmaya başlayalım. Evet, çalışmaya başlamak için her şeyden önce elimizde bulunan tuvalet kağıdı rulolarını şöyle iki kenarından hafifçe katlıyoruz. Yani o yuvarlak formunu birazcık daha yassı hale getiriyoruz. Ve yaklaşık şöyle birer parmak kalınlığında birbirine eşit şeritler kesiyoruz. Yaklaşık 6-7 tane kadar şerit çıkartmamız gerekiyor. Ben bir rulonun tamamını kesiyorum. İhtiyacımız olduğu kadarını kullanacağız. Evet, şimdi kesmiş olduğumuz şeritlerden 5 tanesini bir çiçek yaprağı olarak düşüneceğiz. Bir ya da iki tanesini, bu sizin zevkinize kalmış, yaprağı olarak düşüneceğiz. O yüzden çiçeğimizle alakalı boyayacağımız olan bölümü ben seçtim, hazırladım. Şimdi boyamaya başlayacağım. İçini ve dışını istediğim renkte boyayarak çalışmama devam edeceğim. Çiçeğimin dış kısmını şerit olarak boyadım ve gördüğünüz gibi ellerim de boyandı. Eğer siz ellerinizin boyanmasından hoşlanmıyorsanız tabii ki eldiven giyebilirsiniz ama ben her zaman keyif almışımdır boya yapmaktan ve boyalanmaktan diyeyim. Şimdi şeritlerin iç yüzeylerini de boyayabildiğimiz kadarıyla, isterseniz boyamak zorunda da değilsiniz. Tabii ki dış kısmı kadar çok gözükmüyor. Evet, çiçeklerimin yaprak kısımlarını boyadım. Şimdi dalda bulunan iki tane yaprak yapmak istiyorum. Onları da yeşil renkle boyayacağım.
Evet, boyalarımızla alakalı olan işlemleri yaptık, kurudular. Şimdi çiçek olarak tasarladığımız alanı bir araya getireceğiz. Ben bu anlamda, bu süreçte bir silikon tabancası kullanacağım. Ama sizlerin evinizde eğer silikon tabancası yoksa normal sıvı bir yapışkan kullanıp birbirine bağlamak için de şu şekilde mandallayarak birbirlerinin daha kolay yapışmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde bir araya getirebilirsiniz. Ben şu anda elimde bir silikon tabancası olduğu için daha çabuk işlemin bitebilmesi için silikonla yapacağım. Çiçeğimin yapıştırma işlemini yaptım, bitirdim. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu tamamen isteğe kalmış bir şey. İsterseniz şu ortasına şurada herhangi bir kestiğimiz şeritten bir bölüm kesip renkli boyayıp her iki tarafına birden yapıştırabiliriz. Böylelikle orta kısmını da kapatmış oluruz. Ben bunu şöyle iki parça kesebilirim ve bunları boyayarak ortalarına yerleştirebilirim. Evet, ben tomurcuk olarak kullanmayı planladığım kağıtlarımı boyadım. Gördüğünüz gibi sarıyla boyadım. Yapıştırıcımı sıktım. Çok fazla yapıştırıcı da kullanmanıza gerek yok. İyice yapışmasını bekleyeceğiz ama tabii ki eğer bu şekilde bir silikon tabancanız yoksa sıvı yapıştırıcılar biraz daha uzun sürebilir yapıştırması. Yapışmasını bekleyeceğiz. Şimdi bunu yaptıktan sonra üzerine bizim ayakta durmasını sağlamak için şu şekilde ben silikonumu sıkıyorum ve pipetimi ortada kalacak şekilde arkadan ve önden yapışmasını sağlıyorum. Şimdi yapraklarını da yapıştırmam gerekiyor ki bu yaprakları da istediğim yerlere istediğim şekilde yapıştırabilirim. Eğer sizin yapışkanınız tutmuyor ise, tutmazsa plastik olduğu için kağıt bantımızla etrafından sarıp tekrar renkli, ne renk boyadıysak yapraklarımızı o renklerle üzerinden boyama da yapabilirsiniz. Zımba bile kullanabilirsiniz bu aşamada. Ben yapraklarını da Evet, çalışmamızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Şimdi evinizde isterseniz bunları daha önce evinizde bulunan, atmadığınız herhangi bir şişenin içerisine koyup camınızın önüne, kitaplığınızın üzerine ya da süs olarak bir iple odanızda herhangi bir yere şu şekilde asarak bu çalışmayı gelen arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilir. Sevdiğiniz arkadaşlarınızı boyayarak onlara da hediye edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.